Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. Afat ve Kandilli Resursları tarafından yapılan açıklamalara göre başkentte deprem meydana geldi ifade edildi. Afat ve Kandilli resans tarafından yapılan son açıklamalara göre Ankara'da deprem meydana geldi. Deprem şiddet olaraktan 4.4 açıklandı. Dile getiriliyor. Afat ve Kandilli Resans tarafından yapılan son tespitlere göre Ankara'da 4.4 şiddetinde başkentte deprem meydana geldiği dile getirildi. Depremin ise yerin 26 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklanırken deprem ile alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da aktarılmış durumda yapılan açıklamalarda. Buradan Ankara'ya hisseden çevre illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz deprem konularlarına alakalı sürekli deprem uzmanları bizi uyarmaktalar. Uyarıları şu yönde, deprem anında ne yapılması konusunu hiçbir bilmiyoruz. Bunu öğrenmek için gerekli videoları, gerekli kaynakları elde edinip hem çocuklarımıza hem kendiniz öğrenin diyerekten deprem anında ne yapabileceğimizi bilmemiz konusunda bizleri uyarıyorlar. Bir de bir uyarı var ki kırılmayan faylar. Maalesef dostlar bu kırılmayan faylar ülkemizde neredeyse ülkemizin yüzde sekseninde deprem yaratabilecek kapasiteye sahip olduğu aktarılırken şiddet olaraktan da Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında, Marmara'da deprem uzmanları özellikle Naci Gürü tarafından yapılan açıklamalarda eğer buralardaki faylar kırılırsa altı üzeri depremler meydana getirir. Bu da bizi çok üzer açıklamalarına yer verdiği yaptığı son ki deprem uyarısından. Lütfen bizler de Depremlerle ne alakalı önlem almaya özen gösterelim dostlar. Binalarımızda sıkıntı varsa bunları sıkıntılarımızı gidermeye, gerekli yerlere mercilere başvurmaya, deprem anında ne yapmamız gerektiğini bilmiyorsak bunları öğrenmeye, çocuklarımızı eğitmeye lütfen özen gösterelim. İhmal etmeyelim.